Kolay bak. Göz
Taziye yapmak ya.
kestim bak.
Kesti çıkardı.
Şimdi şöyle el ele dolaştırabilirsiniz bunu, nasıl bir göz çıkarttım diye.
Ana da çıkardı.
Hocam bir tane daha alalım.
Bir tane bir daha alalım.
Kameraya karşı şöyle.
Kameraya karşı da çıkartabiliriz. Şuradan şu gözü çıkartacağım.
Biraz böyle tutsaydı çok yap. Ha, kirazlara iyi.
Yaklaşık bir santim aşağıdan meyilli olarak bir ön kesim yapıyorum. Yarım santimden bir santim arasında yukarıdan.
Onu özle beraber mi kesiyoruz herhalde? Çıkardık. Öze var mı?
İşte şu.
Varıyor herhalde. Ha, varıyor. Tamam. Öze.
Tam iyi kesememişim. Şunu kesmeyi tamamladım. Kestiğimiz ön balı göz onun üstünde yaşa.
Hocam orayı kameraya çekmeyeyim de.
Tersten bakarsanız daha rahat görürsünüz.
Bunu istediğimiz yere yapabiliriz bak.
Aynı yeri yapıyoruz. Biraz uzun oldu. Allah'ım müsaade et de bir bakalım ya.
Burası tam öyle gözünün mü?
Aynen ya.
Ben yaptım abi, ben bu aşıyı yaptım.
Ben bunu hiç yapmadım abi.
Kirazlara yaptım.
Kirazlara yapıyoruz da yani başka şey dutta falan var ya, çok süper tutuyor.
Aşağı indiğimizde ben sana göstereyim.
Evet. Dutta falan bu güzel. Sülü gitmesi lazım. Tutun ha. Şu zor soruyoruz. Neden iş? Kendim galiba.
Şimdi getirdim. Aha şurası iyi oldu.
Kenarda
Şurası fazla açık oldu.
bu çok iyi olmadı.
Onu kendimiz ayarla.
Alttan ve yandan yerleştirdim. Alttan biraz da ittirdim. Bir tane daha. Bak deminki boş verin, yenisini keseyim. Hem kesmeyi de görmüş oluruz. Şimdi baktım ki ha burada bir tane daha koyacak kadar yer var. Alttan meyilli, üstten de meyilli. Öbür taraftan. Şimdi kaynaşma noktası söyledik ya, kabuğun bittiği, dışarıdan kabuğun bittiği, içeriden de odunun bittiği yer. Yan yana iki tane göz oldu.
Şerim soru
Yerleştirdim. Ondan sonra yaptığım şey çok basit.
Eldivenden kaynaklı bir şey sanki hocam.
Eldivenden mi? Bunu çıkartayım mı? Evet.
Açtığım zaman
Evet, hoş geldiniz bu
o da aynı da o da ağlamaz.
Aynı.
Değil mi? İkisi de aynı yani.
Alttan abi bağlaması da basit. Basit. Alttan çektiğimiz zaman elimde de eldiven var ya.
Şuna bak şuraya. Oğlanları randımanı koydum. Siz devam edin, ben bakayım gel.
Şimdi <clears throat> elimde eğer aşı macunu varsa şu kenarlara, hatta bantın üstüne macun sürebilirim. O daha iyi olur.